Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Düzce ili nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. 8 Gümüşova 24.090, 7 Cumayeri 24.773, 6 Çilimli 29.547, 5 Kaynaşlı 35.466, 4 Gölyaka 40.244, 3 Yığılca 43.041, 2 Akçakoca 54.463, 1 Merkez 180.389. Türkiye'de yaşayıp Düzce ili nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı 432.013. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.